Organ bağışı haftası yarın başlıyor. Son yıllarda yükselen bir ivmeyle başarılı nakil operasyonlarına imza atan Bursa, iki bin on altının ilk on aylık verilerine göre de Türkiye birincisi.
üç Kasım Perşembe günü e, bakanlığımızın organizasyonunda İstanbul'da etkinlikler devam edecek.
Bursa, Organ Bağışı Haftası'nda bir dizi önemli etkinliğe ev sahipliği yapacak. Etkinlikler önemli. Zira iki bin dokuz yılından bu yana organ bağışı ile ilgili önemli çalışmalara imza atan Bursa, zirveyi kimseye kaptırmadı.
iki bin on iki yılında Türkiye ortalaması dört nokta altı iken biz sekiz nokta sekize ulaşmış olduk. iki bin on üç on dört yılına geldiğimiz zaman on nokta dört gibi bir rakama ulaştık. Bu on nokta sınırı çok özel bir eşik değeriydi. Yani çünkü artık on dediğim zaman Avrupa demek.
Milyon nüfus başına düşen kadavra verici sayısının ilk on aylık verilere göre on dokuz nokta beş olduğu Bursa, iki bin on beş yılındaki gibi bu yılda Türkiye birincisi.
Esas başarıyı biz iki bin on beş yılında yakalamış olduk. Ee, Türkiye ortalaması altı iken biz on beşe çıktık. Avrupa ülkelerinin birçoğunun önüne geçmiş olduk. iki bin on altı yılına geldiğimiz zaman on dokuz nokta beş ile Ekim ayı itibariyle son geldiğimiz rakam budur. Bu rakam çok önemli bir rakam. yirmi sınırını yakaladığımız zaman biz İngiltere'ye de geçeceğiz.
Bursa Sağlık Müdürü Doktor Özcan Akan, iki bin on yedi hedeflerini de açıkladı.
Önümüzde bizim e, Fransa var, İspanya var, Kanada var. iki bin on yedideki hedefimiz yirmi beşi yakalamak. Yıl sonu itibariyle yirmi rakamını aşacağımızı düşünüyoruz.
Akan, Bursa'nın